Sese doğru yepis yeni bir cam taşımaya doğru gelin gençler. Daha önce bir bölüm çekmiştik sevgili Ümit'le beraber. İki tane elemanız camları kırmadan karşıdan karşıya geçirmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım.
Hasan abi bir geri bir çekilsen de bir kendine gelsen. <laughs> Allah!
Dur bir şey göremiyorum. Nasıl yapıyorduk burayı Ümit? Kaldığımız yer.
Abi senin kafa niye böyle sündü?
Bu arada izlemeyenler bir önceki bölümü izlesinler gençler. Onun devamı şeklinde bu. Oğlum yaklaşsana.
Hasan abi benim şeyi bıraksana benim tarafı ya.
Oğlum ben de sündüm sakız gibi.
Abi sen ikimiz de aynı tarafı tutuyoruz.
Hayır. Hayır. Bir, iki, üç. Lan!
Çok iyi.
Niye? O yakın değil miymiş o kadar?
Heh. Lan.
Dur tek tek Ümit, tek tek atlayak.
Allah Allah, tamam.
Bir, iki, üç. Ben atladım. Atla.
Woohoo!
Dur bekle şimdi. Yahu arkadaş.
Aynı anda atlamamız lazım abi, hazır ol.
Tamam. Bir, iki, üç.
Çok iyi abi.
Ih!
Abi şimdi bunu nasıl atlatacağız?
Ne o?
Çekici.
Bir şey olmaz, değmez herhalde.
Aa!
Evet. <laughs> Değmez dediğim anda değmesi.
Hasan abi ya. Huy! Oba!
Tamam şimdi dur. Bekle bir. Ben bakıyorum. İleri, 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 ileri. Tamam bekle. Atla.
Noy!
Oy.
Oh be.
Şimdi yan yan mı buradan?
Evet abi.
Yürüyeceğiz herhalde değil mi Ümit? Ay düşer düşer. Hayır boşluk varmış.
Aa!
<laughs>
Ya en başa atma bizi reis ya.
Hayır. Çok iyi. Çok iyi Ümidi. bir iki üç deyince bekle bekle bekle.
Tamam.
bir iki üç. Ay. Dur ben mi atlayayım? Ama senin biraz yanaşman lazım bana doğru. Yanaş biraz.
Abi sen atladığında ben böyle şey yapacağım.
bir iki üç.
Tutacağım burayı.
Ah! Şimdi ay oraya sığmamız gerekecek ya Ümit.
Tamam.
Nasıl olacak?
Evet ben geliyorum. Hazır mısın?
Tamam bir iki üç.
Hop. Oh.
Ah!
Sen dön abi hafifçe, ben de döneceğim bu tarafa doğru.
<laughs> Tiplere bak dur.
Tamam. Şimdi sen atlayacağım, ben de geleceğim.
bir iki üç.
Hazır mıyız?
Hazır mı Ümit? bir iki üç.
Hop.
Ben atlayayım.
Tamam ben de geleceğim. Say.
bir iki üç. Şimdi bir dakika bekle. Gel.
Biraz yukarı kaldıralım.
bir bir iki üç.
Hop.
Tamam bekle. At. Ay atlarsam kırılır mı?
Ha şimdi yavaşça dönelim. Yan yana gelelim.
Evet dur. Hazır mısın?
Şimdi normal inelim.
bir iki üç deyince atlamayacağız.
üçte abi atlayalım.
bir iki üç. Oo, cam.
Tamam iyiyiz.
Ya checkpoint verir misin oyun ya?
Dur abi yavaş yavaş.
Ümit aman. Ümit aman. Dikkat edelim. Ya evet biz buralara biz yok vermiyor Ümit.
Vermedi mi ya?
Biz burayı oynamıştık buraya kadar. Burada bir yerde ölmüştük ya.
Evet burayı yapamıyorduk. Dur abi orada boşluk vardır yine, dikkat et.
Gel gel. Yok yok baktım ben. Bo- boşluk yok.
Tamam.
Bakıyorum ben sağ analogla. Gel Ümit. Ya oğlum yavaş yavaş gelsene. Gel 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 gel.
Tamam geliyorum.
Dur bekle dur. Döndüm. Boşluk var mı? Yok. Dönüyorum.
Devam et abi.
Dönüyorum. Döndüm. Ümit aman checkpoint alalım lütfen gel.
Tamam.
Gel.
Gel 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 gel. Dur burası çetrefilli biraz, dur bir. Ee, tamam.
<clears throat> Hafif zıplayabilirsin.
Yok yok, boşluk var mı? Yok.
Tamam çık sen devam.
İyiyim, kaymıyorum. Tam yavaş yavaş gel abi. Üçgene.
Tamam.
Çok iyi Ümit. Güzel gidiyoruz. Gençler otuz iki bin beş yüz like please. Şu anda videoyu durdur.
Ne abi ya?
Dur Ümit, hızlı hareket etme.
Ben bu işi bunun için kabul etmemiştim ya.
Ümit'ciğim bu camı sağ salim taşıyacağız. Görevimiz bu. Gel yavaş yavaş. Gel gel.
Geliyorum abi.
Gel. Gel. Uf, aşağı bakma. Sakın aşağı bakma Ümit.
Baştan başlarsa ben bu yani oynayamam devam.
Dur. Dur. Ha, ha. Hızlandım bir an. Gel. Sakin sakin abi. Ucunu kuy, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldi Ümit.
Tamam.
Çok dikkat şimdi. Ha buradan yürüyor mu?
Tamam biz burayı bitireceğiz de checkpoint verecek mi reis?
Yürümüyor. Ümit yürümüyor. Bir zıplayıp bir şey yapmam lazım herhalde.
Tamam sen zıpla abi, sorun yok.
Tamam.
Tamam.
Bakayım boşluk var mı? Yok. Devam, devam, devam.
Sen biraz geri açıl, ben de zıplayayım.
Tamam zıpla.
Dur.
Ah, dikkat. Tamam çok iyi.
Tamam çıktım.
Şimdi burada boşluk var galiba Ümit herhalde. Bir dakika.
O zaman iyice yaklaşayım.
Evet var boşluk Ümit. Atlayacağım ben.
Tamam atla abi sen.
bir, iki, üç. Tamam. Atla.
Biraz kenara geç. Tamam bir, iki, üç.
Tamam tamam bir şey olmaz, atlarsın.
Aha iniyoruz abi.
Ümit karşıya geçelim mi?
Dur dur abi inelim de.
Bekle bekle, panik yok panik yok. Bekle abi bekle bekle. Ha çıkmıyor yukarıya, asansör gibi sandım.
Buradan ineceğiz işte.
Tamam bir, iki, üç. Oh! Checkpoint! Yes!
Sonunda.
Yes! Ay! Aa, kır Ümit kır! Checkpoint! <laughs> Oh be!
Ya.
Şimdi
Evet şey, wipeout.
Wipeout aynen, gel biraz. bir, iki, üç.
Oh.
Aa!
Ay!
Ümit zıplıyor mu?
Hey, ne oluyor?
Lan! At!
Abi böyle zıplaya zıplaya nasıl gideceğiz?
İmkansız bölüm.
Dur.
Zıpla! Zıplasana, hayır!
Abi hemen birdenbire bir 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 gidelim mi?
Abi gidelim direkt ya. Zıplaya zıplaya gideriz. Dur. Dur Ümit, bir zıplayamadım.
Ya!
Abi hemen ya, hemen hemen yön ver.
Tamam geldim geldim geldim.
Tamam yön ver abi, güzel. Yön.
Abi sen ne taraflara gittin?
Ya yön yön yön, sürekli ileri bas.
Tamam.
Yani, yani bu da in- saçma yani, nasıl olacak?
Tamam bir de bir deneyelim bakalım. Hiç sen de hep ileri bas.
Tamam bir, iki, üç.
Hop. Tamam. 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 <laughs> Tamam abi devam. Bastım ben.
Hayır!
Ama akıyor.
Ya abi.
Yani iç içe girsek de cam kırılmadığı için aynı yerde zıplayabiliyoruz abi.
Tamam da işte şansa bala gibi bir şey ya. bir, iki, üç.
Tamam. Hop. Tamam. Geliyorum. Devam et abi. Devam et abi. Devam et abi.
Sen takip et abi beni, ben buldum çözümü.
Devam et abi.
Hayır Ümit, ah ya. Çok uzakta kalıyorum.
Tamam burada bir yan yana duralım. Burada. Hı, bir duralım. Şimdi.
Yes!
Yes.
Checkpoint yok Ümit, bir dakika.
Geçtik ama checkpoint yok.
Abi kaldır kaldır.
Dur şöyle.
Burada yine yan falan çevireceğiz.
Gel bakayım Ümit yavaş yavaş. Aman aman Ümit, checkpoint'imiz yok Ümidi.
Tamam abi bekle.
Dur bir dakika, garanti olsun abi, şu gitsin bir.
Ben de yürüyelim şimdi.
Dur dur şu gitsin.
Tamam.
Giderken arkasından yürüyeceğiz. Dur ben şöyle mesafeye de bakayım. Ay. Checkpoint yok. Ben orada hızlanacağım ama Ümit, tamam sen de gel.
Hocam checkpoint ver. Tamam ben de geliyorum.
Ha yok tamam, iyi iyi, rahatmış rahatmış, tamam.
Evet yavaş gidiyor.
Tamam gel.
Çevirelim abi geri şimdi.
Dur dur şöyle. Oh.
Tamam. Çık abi şimdi normal.
Biraz yuk. Yok, zıplamam lazım.
Tamam işte aynen.
Gel zıpladım.
Tamam. Dur ben de zıpladım.
Gel.
Bekle. Zıplayamadım, zıpladım.
Ben bir daha zıplayacağım.
Tamam.
Zıpla, bekle.
Ben de zıpladım.
Dur Ümit burada.
Çevireceğiz abi yine.
Yok, yukarı kaldıracağız, yukarı. Ama benim ya emin misin?
Abi bence yan çevir. Evet evet.
Ama aşağı de değiyor mu? Yok değmiyor. Tamam gel. Tamam sakin gel.
Tamam.
Sakin gel.
Geliyorum.
Oy checkpoint. Aa, tamam.
Geldi.
Ee, buradan dur dur.
Çevir abi geri.
Dur düşeceğim.
Önce bir önünü çevir. Tamam.
Şöyle. Gel abi sen. Aa boşluklar var ama. Yo bir şey yok ki, buradan yürünür.
Diyor ya.
Ümit zıplamam lazım. bir, iki, üç.
Bence beraber abi dur. Heh.
Bekle. <laughs> Tiplere bak.
Bak abi şeye geçeceğiz. Ta karşıya gideceğiz biliyorsun değil mi?
Ay buradan zıplayıp oraya nasıl gideceğiz?
<laughs> Aynen.
Impossible.
Yani o yüzden iyi şey yapmamız lazım. Bence biraz zıplayalım topun üstüne beraber. Oho!
Dur checkpoint vardı zaten.
De.
bir, iki, üç.
Hop! Tamam.
Bir daha. Bir daha sona atlıyoruz. Hayır olmadı olmadı.
Hop! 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 Yes!
Yes! Oğlum checkpoint ver.
Oh!
Hocam checkpoint hocam.
Abi abi geçmedi ki karşıya versin.
Bana ne? Ümit buradan zıplamam lazım galiba Ümit ya buradan.
Kaldır biraz abi kaldır. Heh. Evet. Az zıpla tamam.
Şöyle yaptım ben. Dur dur. O nereden geçiyor? Yanım daha varmış.
Tamam.
Bakayım bir.
Ben de geleyim mi yanına?
Dur bekle bir, ben ucuna kadar geleyim.
Bence direkt yürüyelim.
Ama senin zıplaman lazım. Zaman kaybetmeyeceğiz.
Tabii ben hem zıplayacağım hem yürüyeceğim. Sen şimdi de.
Tamam bekle, bekle, bekle. Şimdi.
Güzel.
Dur, dur, dur.
Sakin ol. Ha!
Ya kaydı ya. Ne güzel gitmiştim ya.
Tamam.
Tamam. Of buradan aa, tekli atlayamayız değil mi Ümit ya?
Yo ben bunu atlayacağım, sen de diğerine.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hoppa.
Sakin gel. Gel.
Dur abi bak sen çok şey yaptın dur.
Bir şey yapmadım. Gelsene, niye duruyorsun? O düşmüyor oradan, düşmüyor.
Çok kenardasın diye dedim. Hı.
Yok yok. Oğlum bu ne ya?
Abi burada yine senkron geçeceğiz.
Abi wipeout checkpoint de yok Ümit.
Gideriz ya yan yana.
Tamam bir, iki, üç.
Hop. Devam et abi.
A few moments later.
Ya ama burası zaten imkansız ya. Ne diyorsun?
Ne ya?
Aa!
Çekiç mi?
O ne oğlum?
<laughs>
Oğlum bizim yerimizde zıplamamız gerekecek herhalde. Ne diyorsun?
Dur abi şimdi mesela zıpladık.
İki, ikisinin arasında değil ama tam.
Hayır! Sündü ya aşağı doğru.
Yan yana çok zor.
Abi böyle nasıl atlayacağız Ümit? Kırılır ki.
Dur ben senin içine doğru gireceğim abi. Sen en kenara gitmeye çalış. Tamam düş, çok gitme çok gitme tamam.
Tamam geldim.
Zaten birbirimizin içine girmesine izin veriyor oyun. Hazır mıyız?
Bekle.
Abi sen ayarla, tek balon gideceğiz ona göre. Tek kişi gibi.
Sürekli sürekli gideceğiz abi.
Tamam.
Bekle. Bekle.
Bak ortasına atla.
Şimdi.
Hadi abi oldu.
Aa! Ümit bekle. Zıpla. Zıpla.
Çek.
Checkpoint yes.
Tek balon.
Yes.
Tek balon.
Ümit şimdi. Eee. <laughs>
G T A beş.
Bu ne oğlum?
Abi koşmaya çalışıyorduk ya adamlarla.
Oğlum yan yana atlamamız lazım.
Hayır yan yana değil abi bence yine.
Tek, hayır tek atlayamayız ki, kırılır ki.
Hayır bak şöyle düşün. Böyle tek halinde arka önlü yürürsek bir tane boş yer kalıyor böyle.
Hayır onu demiyorum. Buraya önce atlamamız lazım ikili.
Tamam ikili atlarız.
Nasıl ineceğiz aşağı?
Bak ikili atlarız, oradan sonra oraya geçeriz bence.
Tek. Sen hazır gel şu uca, uca gel bir. Uca gel.
Tamam sakin.
Tamam ben ben sana de Tamam ben sana deyince atlayacağız, sonra arka arkaya gideceğiz.
Aa gerçi checkpoint aldık abi, deneyelim kafamıza göre.
Atla atla.
Tamam. Abi zaten checkpoint'imiz var, kafamız rahat.
Tamam tamam şimdi böyle gideceğiz böyle.
Dön öne.
Böyle böyle böyle.
Ben seni yönlendireceğim.
Ha aynen.
Sol.
Tamam iyi gidiyoruz.
Tamam düz sağ. Devam. Geçtik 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 geçtik.
Ümit görmüyorum bir şey.
Yes geçtik.
Oy checkpoint ver. Pis oyun.
Abi o daha yeniki yer en dehşetül yerdi.
Of var ya. Aha.
Seninki çıkmadı.
Ne oluyor?
Heh, geldi tamam. Baga girdi.
Eyvah. Dur ben şey yapayım.
Abi o neydi ya?
Atlıyorum bir iki üç.
Tamam atla ben geliyorum. Tamam.
Atla bir iki üç. Tamam bekle. bir iki üç. Atla bir iki üç. Döneceğim. Evet bekle.
Tamam.
Oo bir bir iki üç.
Yine tekli gidelim. Tamam.
bir iki üç.
Geliyorum.
Aa!
Benimki... Abi sen çok şöyle itemedim seni ileri.
Sol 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 sol. Ha, hayır.
Aa! Aa, öleceğim.
Hayır.
Kenarda kalmayalım, buradan çıkamayız. Abi ne yapıyorsun?
Sol sol. Lan nasıl o yok?
Ya üstümüze atıyor çirkef ya.
Gölgesi yoktu ki. Oğlum.
Bu sefer de seni almadım.
<laughs> Abi sağ sağ sol.
Abi sağ, sol.
Hayır. Sol orta sağ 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 sağ. Ortadan gidiyorum. Sol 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 sağ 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 sol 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 sağ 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 sağ.
Geldim. <laughs> Abi ne biçim atıyor ya.
Düz gel, düz gel. Tamam düz gel. Düz gel. Düz gel, bozma. Bozma. Sağ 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 sol sol sol.
Geçtik geçtik bu sefer geçtik.
Aa, yukarı, en yukarıya baktım bu sefer ya.
Ya oğlum ya. Şimdi bir, iki, üç sen atladın. Tamam. Yaklaş biraz. Oh! Bekle. bir, iki, üç ben atladım.
Tamam.
bir, iki, üç sen atladın.
Tamam.
Ee, bir, iki, üç ben atladım.
Tamam.
Şimdi tamam, bir, iki, üç sen atladın.
Sığarız bence oraya. Tamam. Şimdi yine yerleş abi. Atla sen, ben yürüyeceğim.
Tamam. bir, iki, üç.
Tamam.
Ee, bir, iki, üç.
Şimdi ne yapacağız?
Biraz yaklaş bana.
Tamam.
Dur bir dakika bakayım.
Yo, yine aynı gideriz.
Tamam dur bakıyorum bir.
Ben de ucuna geleceğim.
Ee, ha ben sağa sen sola atla, tamam mı?
Hayır hayır, sen sağ atla abi, ben yine ucuna geleceğim.
Tamam, bir, iki, üç. Al. Ne alaka?
Hayır ya.
Ne alaka o?
Aynen abi, çünkü zaten böyle olacak ki ilki.
Tamam yeter bu kadar ya. Yeter bu kadar. Benim asaplarım falan bozuldu.
Ama çok iyi geldik yine de, çok iyi geldik.
Gençler de- devamını bekliyorsanız, istiyorsanız süper ötesi bir like bekliyorum sizden.
Abo.
Yorum yazmayı unutmayın. En az otuz iki bin beş yüz like cansınız.
Abo.
Görüşürüz. Bye bye.